Son 10 yılda intihar eden asker sayısı, Amerikan asker sayısı bak. Son 10 yılda intihar edenler. Afganistan'da ve Irak'ta savaşta kaybedilen Amerikan askerinden çok daha fazla. <clears throat> Görüyor musun felaketi?
Evet.
Bak, Afganistan'da ve Irak'ta Amerikalılar savaştı.
Evet.
Amerikan askerleri öldürüldü değil mi? Şu an intihar eden askerlerin sayısı çok çok daha fazla.
Evet.
O savaşlarda ölenler.
Evet.
Tam bir felaket ve Allah'tan çok büyük bir bela bu.
Evet.
Onun için çok korkuyor Amerika. Hiçbir yere asker göndermek istemiyor artık. Yani Allah'tan bir bela geldiğini, felaket geldiğini gördüler.
Evet.
Yani rahipler de farkında. Efendim, kilise de bunun farkında. Hepsi farkında. Bunu bir işaret olarak gördüler. Allah'tan büyük bir felaket geldiğini anladılar.
Evet.
Her 84 dakikada bir Amerikan askeri intihar ediyor şu an. Mesela 84 dakika geçsin, bir tane daha intihar ediyor.
Evet.
84 dakikada bir tane daha intihar ediyor. Kesintisiz sürekli intihar ediyor Amerikan askerleri. Biz diyorlar o bölgede, Afganistan'da ve Irak'ta Müslümanların feryatlarını kulaklarımızda sürekli duyuyoruz diyorlar. Yani sürekli insan çığlığı duyuyoruz diyorlar. Ve dayanamayıp intihar ediyorlar. Yani işkence seslerini unutamıyoruz diyorlar. Ya bu kepazeliğe gerek var mı kardeş? Sevgi, merhamet, şefkat ne kadar güzel ya.
Tabii inşallah.
Dostluk ne kadar güzel. Deli misiniz siz ya? İnsanların kulaklarını kesiyorlar, parmaklarını kesiyorlar, bas bas bağırttırıyorlar, kolunu kesiyor. Mahvediyorlar. Sonra da hepsini şehit ettiler.
Evet.
Guantanamo'da falan da öyle. Mahvettiler. Ya bu kadar işkenceye, bu kadar zulme niye ihtiyaç duyuyorsunuz ya? Amerikan halkı sevgi toplumudur ya. Sevgi içinde yaşayın. Şakacı, neşeli bir topluluktur. Bu kepazeliğe niye uyuyorsunuz?
Evet.
Şeytana niye uyuyorsunuz? Deccal doğrayın diyor. Hepsi doğramaya başlıyorlar. Hepsini Deccal ele geçirdi. Müslümanları şirkle ele geçirdi. Hristiyan alemini de şirkle ele geçirdi. Şirkle şeytan bunları mahvediyor. Onu ona kırdırıyor, onu ona kırdırıyor. IŞİD'i de şirkin içine soktu şeytan.
Evet.
Amerika'da şirkin içine soktu. Her yeri kan denizine çevirdiler. Yani istedikleri kan bu işte. Kastettikleri kan bu. Ve doymuyorlar. Müslümanı biraz daha kan öyle bak. Bir sefer peşmergeyi işin içine sokuyorlar. Sizin de kanınız aksın diyor. Sonra diyor ki Türklere, siz de gidin sizin de kanınız aksın diyorlar. Türk askerine. Herkesin kanı aksın diyor. Kan istiyoruz diyor adamlar. Her yer kan denizi olsun diyor. Bu oyuna gelmesinler. Deccal oyun oynuyor.
Evet.
Şeytan oyun oynuyor.
Sevgiyle, dostlukla, kardeşlikle çok mutlu yaşamak varken, sevinç içinde yaşamak varken, bayram havasında yaşamak varken şu rezilliğe ne gerek var ya?
Evet. Evet.
Kardeşim, tank top sesi yerine havai fişek sesi duyalım.
Evet. İnşallah.
Değil mi?
Tabii.
Eğlenelim, davul sesi, efendim klarnet sesi duyalım.
Evet.
Niye top sesi, tank sesi duyalım ya? Niye kan görelim? Güler gül yüzlü insanlar görelim.
Evet.
Dostluk kolayken, sevgi kolayken şeytan çok zor göstertiyor. Ya olacak iş mi diyor. Ya bu çok zor aslında kardeşim.
Evet.
Ya adam öldürüyorsun, bütün paranı pulunu harcıyorsun. Mahvoluyorsun, binaları yakıyorsun. Her yer feryat figan içerisinde. Bu ne kadar aptalca bir şey ya. Değil mi? Bu çocuk olsa görür bunu. Koskoca adamlar ya. Sarhoş gibiler.
Evet.
Şeytan parmağına taktı oynatıyor bunları. Her yeri kan denizi yaptılar. Hepsini kurtaracak olan Mehdiyettir.
İnşallah.
IŞİD'i de kurtaracak. PKK da kurtulacak. Hepsi kurtulacak belanın içinden.
İnşallah.
Fotoğrafta gözüken Amerikan bayrakları 1 Ocak 20 Mart arasında intihar eden her bir askeri temsil ediyor.
Bak görüyor musun intihar vakalarını? Bak her bir bayrak intihar eden askerle ilgili.
Evet.
Ve bu bayraklar gittikçe çoğalıyor. Ucu bucağı yok. Sağa doğru, sola doğru, aşağı doğru, yukarı. Şu rezalete bak ya, ruh hastası yaptılar çocuklar. Amerikalı gençlerin neşesini herkes bilir ya, gitar çalır, eğlenirler falan değil mi hocam? Çocuklar delirttiler ya. Suratlarını düşen bin parça çocukların. Uyuşturucu, alkol mahvettiler ya. Ya bırakın şu çocukların yakasını. Bırakın Amerikan halkı mutlu yaşasın. Onlar da ya ne oluyor, bu rezillik nedir diyemiyorlar. Çünkü çok gaddar Amerikan derin devleti. Çok acımasız.